Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Yıldırım Bayezid koşusu başladı. 6 numaralı Victor Wallace bir boy kadar gecikti değerli yarışseverler. Evet, dışarıdan 5 numaralı Royal Avşar artırdı. Liderliği aldı. İç kulvara doğru kaymaya çalışıyor. 2 boy farkla koşu force ediyor. Dışarıdan 8 numaralı Kegner ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bir boy kadar geride İç kulvarda 7 numaralı Hayalet Kızı dışarıda Victor Wallace'ı doldurarak yanında da 1 numaralı Ahmet Beyli öne atak yaparak gruptan yer bulan safkanlar olarak görüyorum ve bir boy farkla 5 numaralı Royal Avşar koşunun lideri 1600 önde geçti. 8 numaralı Kegner onun hemen peşine geldi. Bir boy geride 1 numaralı Ahmet Beyli içeriden 7 numaralı Hayalet Kızı artırdı. Üçüncülüğe girdi. 5. 6 numaralı Victor Wallace hemen aralarında 4 numaralı Kuru Soğan koşuyor. 1400 geçidi. Bu grubun 4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bırakın Gitsin yarım boy geride 9 numaralı Uğurtay 2 boy kadar geride 3 numaralı King Mango. Evet, dışarıdaki 8 numaralı Kegner daha fazla tahammül edemedi önde boş kalmaya ve iç kulvardaki 5 numaralı Royal Avşar'ı atlattı ve liderliği aldı koşuya. Kendi inisiyatifini koymaya çalışıyor. Liderliği aldı. Gerilerden 7 numaralı Hayalet Kız'ın, 1 numaralı Ahmet Beyli'nin, yine 4 numaralı Kuru Sova'nın öndeki Kegner'ı çok kaçırmama gayretleri var ve 5 numaralı Royal Avşar da gerilemeye başladı. 1000 metre start yerine 2 boy farkla 8 numaralı Kegner önde geçti. 7 numaralı Hayalet Kız ikinciliğe girdi. 803 geçirdi. 2 boy geride 4 numaralı Kuru Soğan dışarıda. 1 numaralı Ahmet Beyli içeriden 3 numaralı King Mango'nun gayretleri var. 2 boy kadar geriye 9 numaralı Uğur Tay geldi ve son 600'e doğru geliyoruz. 2 boy farkla 8 numaralı Kegner 600'ü de önde geçti. İç kulvardan Hayalet Kız, ortadan King Mango'nun gayretleri var. Dışarıya da pozisyon alan Uğur Tay meyillendi ve son viraj dönüldü. İterek çalak kapçı. Düzlüğe Kegner lider çıkmaya çalışıyor ama King Mango geldi, onu bastırdı. Dışından da Uğur Tay'ın gayretleri var. Son 400 metre geçildi. King Mango, Uğur Tay grubu buralarda böldüler. Başa baş mücadeleye girdiler. Tansiyon buralarda arttı. King Mango'nun bir adım önüne geçmeye çalışıyor. Uğur Tay bir baş, bir boyun Uğur Tay önde. King Mango saldırıyor iki safkan. Başa baş nefes nefese mücadele içerisindeler. Uğur Tay şimdi hakimiyetini hissettiriyor ve 3 yaşlı Tay Uğur Tay kazanıyor. King Mango ikinci, Kegner üçüncü, Hayalet Kız dördüncü, Bırakın Gitsin de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, Yıldırım Bayezid koşusunu 9 numaralı Uğur Tay Halis Karataş'la kazandı.